Merhaba sayın takipçilerim. Bugün size üçü bir arada poğaça tarifiyle geldim. Önce bir çay bardağı zeytinimiz var. Siyah zeytin. Çekirdeğini çıkarttık. İnce ince kıydık. Bir tane patates, bir tane soğan rendeledik, suyunu sıktık, baharatlarıyla tatlandırdık. Bir su bardağı da beyaz peynirimiz var. İçine maydanoz doldurduk, kestik. Hamurumuzu yapmak için bir tane stand mayamız var, bir paket. Yarım çay bardağı ılık suyumuz var. Bunları karıştırıyoruz. Biraz mayamızı eritiyoruz. Bir su bardağı sütümüz. Önce sıvıları ekliyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. İki de yumurtamız var. İkisinin beyazını içine koyuyoruz. Üzerine sarısını süreceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı da mahlep koyacağız hamurumuzu yoğururken. Önce malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz. Bir su bardağı tam buğday unu var. Bu buğday unu çok lezzet veriyor poğaçalarda, hamur işlerinde. Ben buğday unu tercih ediyorum biraz da. İyice karıştırıyoruz. Yavaş yavaş un ekliyoruz. iki su bardağına yakın. Sıvı malzemelerle yoğuralım birazcık hamurumuzu. Karıştıralım. Mahlebini ekleyelim bu aşamada. Bir tatlı kaşığı dolusu tepeleme mahlep kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay bardağı toz şeker. İyice hepsini karıştırıyoruz. Hamurumuz çok güzel, çok kıvamlı bir hamur olacak inşallah. Biraz daha un ekliyoruz. Unumuz az geldi. Bir su bardağına yakın daha un ekliyoruz. Bu hamurumuz bir saat ılık bir ortamda dinlendireceğiz. Mayalandıracağız. Hamurumuzu şu anda elimizi sokmamız gerekiyor. Şöyle spatulamızı bir karış sıyıralım.
Bakalım hamurumuzun kıvamına. Bir su bardağı daha un ekleyelim yavaş yavaş. Toplamda beş su bardağı un oldu şu anda koyduğumuz. İyice bir toparlandı hemen zaten hamurumuz. Bu aşamada yüz elli gram tereyağı ya da margarin ekliyoruz hamurumuzun içine. Bununla da iyice güzelce bir kıvamlı hamur yoğuruyoruz. Üstünü streçleyeceğiz. Hava almasın, iyice mayalansın hamurumuz. Hamurumuz mayalanmış. Gayet güzel. Streçini açıyoruz. Havasını şöyle bir alalım. Hamurumuzun ne kadar çok kabardığını görüyorsunuz. Hamur tahtamıza biraz un serpiyoruz. Hamurumuzu boşaltıyoruz. Şöyle bir toparlayalım hamurumuzu. Hem havasını çıkartalım. Çok güzel bir elastik bir hamur olmuş. Şöyle üzerine birazcık un serpelim ve bastıralım. Kare bir hamur açmaya çalışalım. Ya da dikdörtgen. Merdane yardımıyla şu iç harçlarımızı da alalım şuradan. Biraz genişçe zemine ihtiyaç var. Bir daha şöyle alt üst edelim hamurumuzu. Hamurlarımızı birazcık esnetiyoruz. Bastırıyoruz üzerlerine. Şöyle hafif. Bir tane patatesli, bir tane zeytinli, bir tane peynirli. Üçü bir arada. Çok lezzetli oluyor bu poğaça. Eminim siz de seveceksiniz bu poğaçayı. Şöyle kapatalım üzerlerini. Zeytini yan uçlardan birazcık boşluk bırakıyoruz. İç harcımızı fazla doldurmuyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle kapatıyoruz.
Yağlı hamur olduğu için biraz kapanmak istemiyor bu hamur. Biz yine de kapatmaya çalışıyoruz. Kapattık. Şimdi üçünü bir araya getiriyoruz. Bu şekilde. Uçlarını bir araya getirdik şöyle. Saç örgüsü yapıyoruz. Olmadı. Şöyle yapalım. Alttan üste doğru. Saç örgümüzü yaptık. Yine hamurlarımızın uçlarını birleştirdik. Çatalla şöyle kapatıyoruz uçları. Şimdi tepsimize alıyoruz.